Yalın güzel bir tarif verecek. Hayır, onu çıkarmayalım. Bak bu ne için biliyor musun? Sütü buradan kolay, kolay dökebilmen için. Çok dikkatli bir şekilde dök. Hızlı hızlı dök, hemen dök. Tamam, ay beni çıkarıp tuttu. Şimdi yavaşça çalıştır, sen çalıştırmayı biliyorsun. Bir de tarif ver. Ne döktün şimdi mesela? Bir tane arttır. Yeterli. Hadi o bardağı getir. Şöyle bırak, ben yağ dökeyim. Ay Yalın inşallah dökmem. Ya.
Su.
Su mu istiyorsun? Tamam, dur vereyim sana su. Bunu da aynı şekilde buradan döker misin? Ama bu yağ, buna çok dikkat. İstersen ayağa kalkayalım. Aferin, aferin, aferin. İyice dök, iyice çevir, çevir, çevir. Çevir. Tamam, o bardağı bana ver Yalın. Şimdi biraz arttır istersen. Şimdi ne yapıyoruz Yalıncığım?
Şimdi kek yapıyorum.
Evet.
Bu kimin?
Onlara şimdi al suyunu iç, önce sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir görev vereceğim. Bunları böyle dizer misin?
Tamam. Giderim.
İçinden çıkar parçaları.
Herkese dağıtacağım galiba.
Neden?
Herkes yiyecek çünkü.
Dağıtırken de şey diyeceğim. Bunu Yalın yaptı. İyi fikir mi sence?
Evet ama bir tane daha lazım. İki tane.
Bir mi iki tane? Evet, dur, eksik kalmış. Şurada vardı sanki. Bir bakalım hemen. Bir saniye Yalıncığım. Olması gerek. Hı. Bak. Açar mısın o paketi?
Nasıl?
Yırt şöyle istersen. Nasıl oluyor? Ha, yırt yırt. Kesin mi ben?
Aldım ki.
Hı, bir. Aa, bu kırmızı kalpliymiş. Bu keki kime verelim?
Sana.
Bana mı? Ay teşekkür ederim. Tamam. Aa bugün annen geliyor. Bence bunu ne yapalım biliyor musun?
Anneme verelim.
Evet, üstüne de mum dikelim. Ay bak bu düştü. Dur yenisini ver. Evet. Bak bunu kalpli ya Yalın. Bunun üstüne bir tane mum dikelim. Sen annene sürpriz yap.
Tamam.
Ne dersin? Tamam. Kalsın fazla kalsın. Gerek olur bunlara. Hı.